Evet, jelibon aldım annemden hemen. Nom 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 nom. Oh, annem dilimleri aldım. Hepsi benim. Oh. Kız. Bak ya şu kıza. Ya keşke seni doğuracağıma taş doğursaydım. Hala daha jelibon yiyorum. Kalk, kalk hemen iş yap çabuk. Tamam anne, süpürüyorum. Her şeyi şimdi bir dakikada temizleyeceğim. Sen hiç merak etme. Aha da bitti. Kız ne kadar da çabuk ya. En fazla 5 saniye, yani 5 ve 6 saniye falan sürdü. Anne, bu arada sen neden anne biliyorsun? Jelibon yesene jelibon. Bak Mete ve annesi gelecek. Mete ve annesi yani misafirler. Ne? Mete ve annesi mi? Ama bana kimse söylemedi ki. Söyleselerdi o zaman kızım, ben ne yapabilirim? Allah Allah. Hemen işleri yapmaya başlıyorum anne. Sen çay may koy. Ben hemen şey yapıp geliyorum. Tamam mı? Da şimdi yapmaya başlayacağım. Ver şu süpürgeyi. Ve bir de Mete'nin annesine dedi ki evi hep Niloya süpürdü. Kızım niye? Ben çünkü bunu hak ettim daha.